Günler, Kolay gelsin. Sağ olun. Nasıl yardımcı olabilirim? Ee, bir su siparişi vermek istiyorum. Buyurun efendim adresinizi alabilir miyim? Tabii Seyit Nizam Caddesi. Evet. Gir Sokak. Evet. No 7. Evet. Mardin Nusaybin. Ama yalnız ee, bir geçiyorsunuz sanırım. İstanbul için bir servis yapıyoruz. İstanbul dışı yok. Mardin'e servisiniz yok mu? Kardeşim kapatmasın ya. Yok yani kargoyla gönderme şansınız yok mu? bir şey orada da alabilirsiniz onu. Bize kafa yapmayın ya. ya ben İstanbul'dan istiyorum. İstanbul'dan istiyorsan Sen gelip kendin alırsın kardeşim. Kapat telefonu. Manyak mısın? Alo iyi günler Ayta buyurun. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ee, İSKİ'den arıyorum ben. Evet. Ee, ödenmemiş bir adet faturanız var. İş yerinizdeki bütün damacanaların suyunu kesiyorum. Mehmet sen bir zaman bağ geçme işim var ya. Kapat etme sonra görüşürüz. Arkadaşım ben İSKİ'den arıyorum. Lan Mehmet kapat bak küfür et. <laughs> Alo iyi günler buyurun Aysu. Kolay gelsin. Sağ olun nasıl yardımcı olabilirim? Ya arkadaşım evde banyo yapıyordum da sular kesildi. Bana oradan bir 20 damacana su göndersen ama sıcak olsa olur mu? Ya kardeşim bak yemin ediyorum bak dün de aradım çok sinirlendim. Bak yemin ediyorum var ya çok kötü küfür edeceğim. Kalbimi kırdım. Arama bir daha manyak mısın oğlum ya? <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. Sağ olun. Ya arkadaşım az önce bir espri yaptım da kızdın mı bana? Ya kardeşim gene misin? Evet. Ee, o zaman kızdıysa üstüne bir damacana su iç. Ya, da sen ya. Alo iyi günler Aysu buyurun. Kolay gelsin. E ee, arkadaşım ya bir su istiyorum ama. Evet. Ee, ben Taksim helasındayım da burada sular kesildi mahsur kaldım. Bir zahmet bir damacana su gönderir misiniz? Ya kardeşim bak bana bak. Beni dinliyor musun? Dinliyorum. Bak bu kaçıncı oldu sen arıyorsun dün de aradı olacak gün aradı. Benim harbiden canımı sıkıyorsun, oraya gelsem o damacanı var ya seni... Yani adam hassetme, geri tekanım, zulüm sen ya. Hani ne, ne, ne bağırıyorsun kardeşim, ne bağırıyorsun? Su istiyorum. Ne bağırıyorsun? Mı? İnsan mısın sen ya? İnsanım, su istiyorum. Tuvalette kaldım, ne olacak ya? İnsanlık öldü mü ya? Kapat lan telefonu. Alo, iyi günler. Aysu buyurun. Nasıl yardımcı olabilirim? Kolay gelsin. Sağ olun efendim, buyurun. Arkadaşım, ben bir damacana su istiyorum ama kutsal damacana olacak. Mümkün mü? Arkadaşım, ben sana bir şey de miyim? Söyle. Senin Allah belanı versin tamam mı? Geri zekalı adam. Senin Allah belanı versin bağırma lan milletin içinde. Oğlum manyak mısın sen? Çocuk musun oğlum neyin? İşin K gücü yok oğlum senin ya? Kapat, kapat telefonu. Pis suçu. hadi lan manyak herif. <laughs> İyi günler buyurun Aysu. Alo. Alo. Kolay gelsin. Sağ olun. Ee, orası suçu mu? Evet efendim buyurun. Ee, tamam teşekkür ederim. Lan geri zekalı mısın oğlum? Gene mi sen ya manyak ya? Aysu buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Alo. Alo. Ya kardeşim kolay gelsin. Sağ olun. Ne? Benim ciğerim yanıyor, içim yanıyor. Bana su gönder. Kardeşim, bak yanım kardeşim benim. Yanıyorum, bak. yanıyorum. Gene gitme. Ne? Manyet misin sen? Yok, içim yanıyor. Ne oluyor? Bana bak, ben hiç gitmedim buraya aramaktan. Yok, içim yanıyor, içim. Geber oğlum ya, geber, geber. İçim... Ne olacağım kardeşim? Bir tane patronum işte bir tane. Ver sen burada? İki günden beri Patronum kurban olayım için yanıyor su bana. Bırak <laughs> ya. Yanıyorum cehennemde yanıyorum su Ya, <laughs> ateşim var ateşim var söndürün ateşimi. <laughs> Alo iyi günler Aysu buyurun. Susadım çeşmeye, varmaz olaydım. <laughs> oh Allah senin belanı da toprak yüzü yarımı öpür. Susadım çeşmeye, sıvamaz olaydı. Kardeşim sen insan mısın ya? Elinden bir tas su içmez olaydı. Kardeşim bana bak. Sen su içince mi sarılmış oldun? Manyak mısın oğlum sen? Güzel bir şey içme lan. Bağırma lan milletin içinde. Bağırma. Nasıl bağırma. Bırak, yerim lan senin gibi sucuğu. Kapat telefonu. Kovdu, yani kovdu lan seni işte, ko ko kovdu bu lan seni, pis sucuk. Ben geri sen kimi kovuyorsun? Bak oğlum suyunu çıkartma muhabbetin. <laughs>